Merhabalar. Bu videoda ProtaStructure 2024'te çubuk eleman kullanımından bahsedeceğim ve gördüğünüz hangar binasında çubuk elemanlarla örnek uygulamalar yapacağım. Çubuk eleman komutu üst menüde model sekmesi altında bulunmaktadır. Komutun altında çelik kiriş, birincil ve ikincil kompozit kiriş, kuşak ve aşık elemanları, yatay ve düşey çaprazlar ve son olarak çubuk eleman grubu seçeneği yer almaktadır. Modellemek istediğiniz eleman tipini seçerek modellemeye geçebilirsiniz. Şimdi mevcutta modellenmiş olan bir çelik kirişi tekrardan tanımlayalım ve özellikler penceresini inceleyelim. Pencerenin en üstünde etiket kısmı yer almakta. Ve bu bölümün yanındaki oklar ile uygun olan bir sonraki veya bir önceki etiketi kolayca seçebilirsiniz. Hemen altında tip bölümünden çubuk elemanın tipini değiştirebilirsiniz. Bu kısımdan elemanın kesitini değiştirebilirsiniz. ProtaStructure kütüphanesinde birçok farklı bölgenin kesit katalogları bulunmaktadır. Bir sonraki seçeneğimiz kesit referans sabitleme seçeneği. Bu seçenek özellikle kesit değişikliği yapacağımız durumlarda işimize yaramakta. Bu özelliğin kullanımını basit örneklerle tarif etmeye çalışacağım. Orta üst seçiliyken kesit boyutlarımı büyüteceğim. Gördüğünüz gibi kesit elemanın orta üst kısmı referans alınarak aşağıya doğru büyüdü. Şimdi ise sabitleme noktasını orta alt olarak değiştirelim ve kesitimizi tekrardan büyütelim. Bu durumda ise gördüğünüz gibi kesit elemanın orta alt kısmı referans alınarak yukarıya doğru büyüdü. Alt taraf sabit kaldı. Özellikler penceresinden devam ediyoruz. Bir sonraki seçenek açı seçeneği. Bu seçenek kesiti merkez ekseni etrafında döndürmenizi sağlamakta. Kesit bu kısma gireceğiniz açı değeri kadar döndürülmekte. Bu girdi kısmının yanındaki buton ile açıyı başka bir elemana göre ayarlayabilirsiniz. Butona tıklayıp referans elemanı seçiniz. Açı değeri otomatik olarak girilecektir. Gördüğünüz gibi elemanımızın açısını çatı kirişimize göre ayarladık. Açı değerini sıfırlayarak bir sonraki özelliğimize geçelim.
Bu kısımdan ise elemanın uç noktalarındaki serbestlik derecelerini ayarlayabilirsiniz. Şu anda elemanımız iki ucunda da mafsal olacak şekilde ayarlanmış durumda. Yandaki buton ile hızlıca mafsal ve ankastre durumları arasında geçiş yapabilirsiniz. Bir sonraki özellik yerleşim yöntemi özelliği. Bu özellik ile elemanımızı düz veya yay formunda olacak şekilde ayarlayabiliriz. Yay yerleşim seçeneğini seçince aşağıdaki iki girdi kutusu aktif olur. Bunlar düzlem normal açısı girdisi ve uç mesafesi girdisidir. Uç mesafesi girdisi yayın uç mesafesini ifade eder. Bu kısma bir değer girelim. Gördüğünüz gibi kirişimiz yay formuna dönüştü. Yay formun yönünü ise düzlem normal açısı girdisiyle belirlemekteyiz. Bu değer 0 olduğu durumda eleman X, Y düzlemi ile 0 derece açı ile yay formuna getirilmekte. 90 derece olarak ayarladığımızda ise X, Y düzlemi ile 90 derece açı yapacak şekilde bir yay elde edebiliriz. İhtiyacımıza göre bu açıyı değiştirebiliriz. Elemanımızı düz hale getirip 3D sekmesiyle devam edelim. En üst kısımda analitik ötelemeler yer almaktadır. Bu ötelemeler ile I ve J uçlarını X, Y ve Z yönlerinde hareket ettirebiliriz. Gördüğünüz gibi I ucunu 1 metre kadar ileriye kaydırdık. Bu işlem esnasında elemanımızı analitik modelde temsil eden çubuğu da kaydırmaktayız. Konstriktif ötelemeler ise yalnızca fiziksel modelde elemanı öteler. Analiz çubuğu hareket etmez. Gördüğünüz gibi elemanımızı öteledik ancak kırmızı kesik çizgilerle belirtilen analitik çubuk yerinde sabit kaldı. Analitik çubuk referans noktası ise analitik çubuğun fiziksel elemanın hangi noktasında oluşacağını değiştirmemizi sağlar. 9 farklı konum seçebilirsiniz. Şu an orta alt konumunu seçiyorum ve güncelle butonuna basıyorum. Gördüğünüz gibi analitik çubuk kesitin altında kaldı ve fiziksel modelde elemanımız buna göre konumlandırıldı. Analitik çubuğumuz ise aynı konumda sabit şekilde kalıyor. Benzer şekilde referans noktasını ihtiyacınız doğrultusunda değiştirebilirsiniz. Bir sonraki özelliğimiz mesnet özelliği. Daha net gösterebilmek için kesiti analitik olarak yukarıya doğru öteliyorum ve serbestlik seçeneklerini kapatıyorum. Bu kısımdan I ve J uçlarına mesnet tanımlamamız mümkün. Güncelle tuşuna bastığınızda mesnetler fiziksel modelde gösterilecektir.
En altta bazı yönetmelikler için geliştirilmiş olan yatay yük taşımayan eleman özelliğimiz mevcut. Yatay yük taşımayan eleman özelliği seçildiğinde elemanın sadece düşey yükler altında tasarlanması sağlanır, deprem yükleri tasarımda dikkate alınmaz. Ayrıca yatay yük taşımayan elemanlar için kullanılacak tasarım kombinasyonlarını yük kombinasyonları tablosundan düzenleyebilirsiniz. Yatay yük taşımayan elemanların tasarımda kullanılacak olan yük kombinasyonlarını bu kısımdan seçebilirsiniz. Tasarım seçilen yük kombinasyonlarına göre yapılacaktır. Uç serbestlikleri ve mesnetler hakkında biraz daha konuşalım. Öncelikle mesnetleri model sekmesi altında bulunan mesnet tipleri kısmından tanımlayabiliyoruz. Sol tarafta mevcut olan mesnet tiplerini görebilirsiniz. Artı butonu ile yeni bir mesnet ekleyebilirsiniz. Yeni mesnete bir isim verelim. Hızlı mesnet tanımları ile mesnetin kısıtlamalarını X ve Y yönleri için hızlıca ayarlayabilirsiniz. Buradaki değişiklikler sağ tarafa yansıyacaktır. Ayrıca kısıtlama olmayan yönlere yay sabiti girişi yapabilirsiniz. İptal tuşu ile kaydetmeden çıkıyorum. Uç serbestliklerini daha iyi anlayabilmek için konsol kirişler modelleyelim. Farenizle kirişin üstünde durduğunuzda bir bilgi penceresi açılır. Kirişin uç durumu bu pencerede gösterilir. Bizim durumumuzda J ucuna dair J ucu serbest ifadesi de bu kısımdan görülebilir. Özellikler penceresinde de J ucu serbest seçeneğinin otomatik olarak işaretlendiğini görebilirsiniz. Modelleme sırasında kirişin bir ucu boştaysa ProtaStructure bunu otomatik olarak algılar. Ancak yine de tasarımcının uç durumlarını gözden geçirmesini öneriyoruz. Şimdi ise toplu şekilde çubuk eleman özelliklerinin değiştirilmesinden bahsedeceğim. Kirişlerimi seçtikten sonra sağ tık menüsünde bulunan kesit ve malzeme düzenle seçeneği ile kirişlerin kesitleri ve malzemeleri topluca değiştirilebilmektedir. Gördüğünüz gibi her iki kirişin de kesitini değiştirdik. Kirişleri seçip yine sağ tık menüsünden özellikler seçeneği ile veya eleman tabloları çubuk eleman tablosu seçeneği ile çubuk eleman tablosunu açabilirsiniz. Bu tablodan elemanların tiplerini, öteleme miktarlarını ve birçok diğer özelliklerini topluca değiştirebilirsiniz.
Değişiklikler arka planda elemanlarınıza uygulanacaktır. Şimdi bu konuştuğumuz özellikleri kullanarak uygulamalar yapalım. Düşey çapraz uygulamasıyla başlayalım. Açıklık kısma çaprazları tanımlayacağım. Kolon alt ucundan modellemeye başlıyorum. CTRL tuşuna basılı tutarak kolon üzerinde bir noktayı yakalıyorum. Kesitimizi değiştirelim. Modelde daha önce kullandığımız kesitleri proje menüsünden hızlıca seçebiliriz. Şimdi aynı işlemi yaparak diğer çaprazı modelleyelim. Bu noktada program bizi kesişen elemanlar hakkında uyarmakta. Evet tuşuna basarak yeni modellediğimiz çaprazların bölünerek iki parçada oluşmasını sağlayabiliriz. Üst kısma da aynı uygulamayı yapalım. Aynı sistemi hangarın diğer tarafına da aktaralım. Bunun için kopyala özelliğini kullanacağım. Kopyalamak istediğim elemanları seçiyorum. Sağ tık menüsünden kopyalama seçeneğini seçiyorum. Kopyalama referansını gösteriyorum ve referans noktası ile elemanlarımı kopyalıyorum. Böylece düşey çaprazlarımızı modellemiş olduk. Hangarın içindeki platform ile devam edelim. Plan görünümüne geçiyorum. Çelik kiriş komutunu çalıştırıyorum ve kesitimi değiştiriyorum. Akıllı noktaları kullanarak kirişlememi yapıyorum. Kesişme olduğu için program beni uyarıyor. Yeni elemanların bölünerek oluşmasını istiyorum. Şimdi de platforma yatay çapraz tanımlaması yapalım. Komutu çalıştırıyorum ve çaprazı modelliyorum. 3B görünüme geçip yatay çaprazımızı inceleyelim. Gördüğünüz gibi çapraz kiriş seviyesinde oluşmuş. Özellikler menüsünden gerekli düzenlemeleri yapalım. Önce kesiti döndürüyorum. Daha sonra konstrüktif öteleme ile aşağı doğru öteliyorum. Çapraz istediğimiz geometriye geldi. Plan görünüme dönüp diğer çaprazları da modelleyelim. Şimdi modellediğimiz kirişleri ve çaprazları seçelim.
Aynala komutunu kullanacağız ve elemanları alt kısma aynalayacağız. Sağ tık menüsünden aynala seçeneğini seçiyorum. Simetri aksını gösteriyorum ve elemanları aynalıyorum. 3B görünümden kontrollerimi sağlıyorum. Aşık uygulaması ile devam edelim. Boş olan iki açıklığa çubuk elemanları ile aşık tanımlayalım. Komutu çalıştırıp ilk elemanımı modelliyorum. Modellerken aşık analitik noktalarını kullanıyorum. Özellikler menüsünü kullanarak ayarlamalarımızı yapalım. Elemanımı seçip aşık analitik noktalarını kullanarak kopyalayarak çoğaltıyorum. Buradaki boşluk kısımda bir baca çıkışı var. Bu yüzden farklı bir detay modelleyeceğim. Dikmelerle boşluğun sınırını modelliyorum. Kopyala komutundan yararlanıyorum. Şimdi de boşluğun etrafına aşıklarımı modelliyorum. Bir tarafı tamamladık. Diğer taraf için ise aynala komutunu kullanacağım. Elemanlarımı seçiyorum ve simetri eksenime göre aynalamamı yapıyorum. Böylece aşıklarımı ve çatıdaki baca boşluklarını modellemiş oldum. Kuşak uygulaması ile devam ediyorum. Binamın kısa kenarındaki kuşakları kuşak makrosu ile modellemiştim. Ancak yukarıdaki üçgen boşlukta görüldüğü gibi makro bazı noktalarda yetersiz kalabilmekte. Buradaki boşluğu çubuk elemanlarıyla doldurabiliriz. Çatı kirişlerinin arasına kuşaklar ekleyeceğiz. Kuşak elemanı komutunu çalıştırıyorum. Kesitimi değiştiriyorum ve modellemeye başlıyorum.
Özellikler penceresini kullanarak elemanımın yerleşimini ayarlıyorum. Bu noktada öteleme miktarını belirlemek için ölç komutunu kullanıyorum. Gördüğünüz gibi arada 15 santimetrelik bir fark var. Konstriktif ötelemeler ile bu farkı kapatacağız. Şimdi de diğer elemanları modelleyelim. Aynı modellemeyi diğer tarafa da yapıyorum. Kısa kenarlardaki kuşaklarımızı tamamladık. Bu kısımdaki boşlukta bir kapı ve pencere detayı olması gerekli. Çubuk elemanlar ile bu detayları modelleyeceğim. Komutumu başlatıp dikmelerimi modelliyorum. Özellikler penceresinden referans noktaları ve konstriktif öteleme ile elemanın konumunu ayarlıyorum. Öteleme miktarı için ölç komutunu kullanıyorum. Hızlıca diğer dikmemi de modelliyorum ve kesit yönünü düzenliyorum. Kapı boşluğunun dışında kalan kısım için kuşaklarımı modelliyorum. Kopyala özelliğini kullanıyorum. Kapı boşluğunun üst kısmı için de bir kopyalama işlemi yapıyorum ve kapı boşluğumu tamamlıyorum. Şimdi ise pencere boşluğu için dikmeler ekliyorum. Alt kısımdaki kuşakları da çubuk elemanlarla hızlıca modelleyelim. Şimdi bu kısımdaki dış platformun üstüne bir sundurma modelleyeceğiz. Sundurma için platform kirişini elemanları başka kata türet komutuyla 3. kata türetiyorum. Mafsallarını ayarlıyorum ve kolonun ucuna taşıyorum.
Sundurma kısmını eğimli olarak düzenleyeceğiz. Özellikler penceresinden yay yerleşim seçeneğini seçip parametrelerimi giriyorum. Ancak gördüğünüz gibi J ucu bağlantı için çok müsait olmadı. Analitik öteleme ile kirişimi istediğim konuma getiriyorum. Kolon uç noktalarını kullanarak eğimli kirişi yandaki kolona kopyalıyorum. Uç kısım için de çerçeveyi tamamlamak için bir eleman modelliyorum ve kesitini ve açısını ayarlıyorum. Modellediğim elemanları kopyalayarak ana yapıyı tamamlıyorum. Şimdi ise eğimli kirişlerin arasına stabilite elemanları tanımlayalım. Bu işlem için çubuk eleman grubunu kullanacağım. Tipi ve kesiti ayarlıyorum. Adet girdisini ayarlıyorum. Türetme seçeneklerinde ilk ve son elemanı sil seçeneği aktif durumda. Bu durumda iki tane eleman oluşturulmasını bekliyorum. İki eleman arasına seçeneğini seçip eğik kirişlerin arasında modelleme yapıyorum. Gördüğünüz gibi çubuk eleman grubum modellendi. Çubuk eleman grubu özellikler menüsünden bahsedelim. En üstte yine etiket ve tip seçenekleri bizi karşılamakta. Kesitleri yine buradan değiştirebiliyoruz. Kesit yerleşimi ile çubuk eleman grubunun yerleşim yerlerini belirlemek mümkün. Alta hizalı, üste hizalı, kesitin üstünde, altında ve ortalı gibi seçenekleri kullanabilirsiniz. Biz ortalı seçeneği ile devam edelim. Türetme yöntemi kısmında eleman adedi veya aralık girerek eleman sayısını ve yerleşimini ayarlayabilmektesiniz. Ayrıca çubuk eleman grubunu seçip sağ tıkladığınızda açılan menüde çubuk eleman grubunu patlat seçeneği ile grubu bağımsız çubuk elemanlara çevirebilirsiniz.
Şimdi bu elemanları diğer çerçevelere de kopyalayalım. Son olarak dış platformun kirişlerini modelleyelim. Plan görünüme geçiyorum. Daha kolay çalışmak için çaprazların görünümlerini kapatalım. Bu kısımdaki kirişleri çubuk eleman grubu ile modelleyeceğim. Tipi ve kesiti düzenliyorum. Modellenecek elemanların ön izlemesini görebilirsiniz. Döndür komutu ile yerleşimi 90 derece döndürebiliriz. 3D sekmesinde ötelemeler ve kaçıklıklar bulunmakta. İlk ve son eleman kaçıklıkları ile yalnızca ilk ve son elemanı kaydırabilirsiniz. Ek olarak orta eleman kaçıklığı ile tüm grubu hareket ettirebilirsiniz. Mafsal durumlarını da ayarlayalım ve diğer boşluklara da kirişlememizi yapalım. Tasarım ile devam etmeden önce bina analizini kayıt dışında yaptıracağım. Analizi yaptırdım. Şimdi tasarım ile devam edeceğiz. Çubuk elemanlar için tasarım sekmesi altındaki çubuk butonuna basıyorum. Açılan tabloda modeldeki tüm çubuk elemanlar görünmekte. Yeni eklenen filtreleme seçeneği ile sütun başlıklarını hareket ettirerek elemanları filtreleyebiliyoruz. Kat ve tip başlıklarını tutup yukarıya bırakıyorum ve elemanlar katlarına göre ve ardından tiplerine göre düzenleniyor. Bu esnek filtreleme yöntemi ile çubuk elemanların tasarım durumlarını daha kolay takip edebilirsiniz. Ek olarak satırları topluca seçerek yalnızca seçilen elemanların tasarım kontrollerini gerçekleştirebilirsiniz. Tasarım durumu başlığını da filtreye dahil ederek yetersiz elemanları kolayca tespit edip önlemlerimizi alabiliriz. Hızlıca tüm elemanların tasarımlarını yaptıralım.
Gördüğünüz gibi tasarım durumu yetersiz olan elemanları kolayca tespit edebildik. Bu elemanlara hızlıca müdahale edebiliriz. Çubuk eleman grupları için ise ayrı bir tasarım arayüzü bulunmakta. Bu arayüzde de kolon başlıkları ile filtreleme yapılabilmekte. Hızlıca tasarım kontrolü yaptıralım. Bu videomuzda çubuk elemanlardan bahsettik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.